Her insan doğası gereği hep huzur ve mutluluk içinde olmak, saadet dolu bir ömür sürmek ister. Kendisini acıya, gam ve kedere götürecek her türlü sebepten kaçarak huzura ve mutluluğa kavuşmayı, neşe ve sevinç içinde bir hayat yaşamayı arzular ve bunun için büyük çaba sarf eder. Kur'ân da insanın bu mutluluk arayışına yön vermekte, mutlu bir hayatın yollarını işaret etmektedir. Kur'ân'a göre insanın dünyevi huzur ve mutluluğu öncelikle iman esaslarını gönülden kabullenip özümsemeye ve bu esasları salih amele yani iyi ve güzel davranışlara dönüştürerek hayatın her alanına yansıtmaya bağlıdır. Kur'ân'da ortaya konan itikadi, ahlaki, ameli ve içtimai her prensip, insanı dünyada da mutluluğa yaklaştıran en temel prensipler olarak sunulmaktadır. Ancak dünyevi mutluluk çeşitli yönlerden eksiklik ve kusurlar taşıyabilmektedir. Eksiksiz ve kusursuz bir mutluluğun nihai olarak yaşanacağı yer ise cennettir. Kur'ân bu hususun altını hassasiyetle çizmekte, dünya hayatımız için belirlediği tüm prensiplerin aslında ebedi alemde de insanı mutluluğa kavuşturacak prensipler olduğunu, yani salih amellerin olumlu etkilerinin dünyada başlayıp ahirette en mükemmel şekilde devam edeceğini vurgulamaktadır. Erkek veya kadın, her kim mümin biri olarak iyi işler yaparsa, elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını davranışlarının en güzeline göre vereceğiz. Mevdudi'nin bu ayet hakkındaki yorumu şöyledir. Bu ayet, adil, doğru ve şerefli bir tutum içinde olanların ahirette kazançlı çıkmalarına rağmen bu dünyada daima kaybedeceği gibi yanlış bir fikre kapılan müminlerin ve kafirlerin bu düşüncesinin doğru olmadığını ortaya koymaktadır. Allah bu yanlış anlamayı ortadan kaldırır ve şöyle der. Sizin bu kanaatiniz yanlıştır. Doğru davranış sadece ahirette mutlu bir hayat değil, aynı zamanda Allah'ın lütfuyla bu dünyada da temiz ve mutlu bir hayat sağlar.
Şu bir gerçektir ki, davranışlarında samimi ve temiz olanlar bu dünyada çok daha iyi bir hayat yaşarlar. Çünkü onlar kusursuz kişilikleriyle bu özelliklere sahip olmayanların yaşamadığı saygı, şeref ve güven içinde yaşarlar. Başarı kazanmak için pis ve kötü yollar deneyenlerin elde edemediği temiz ve göze çarpan bir başarı kazanırlar. Her şeyin ötesinde kulübede yaşasalar bile saraylarda ve köşklerde oturan günahkarların yaşamadığı bir vicdani huzuru ve tatmin yaşarlar. Seyyid Kutup da ayetteki hoş bir hayat ifadesinin dünyevi huzur ve mutluluğu ifade ettiğini belirtmekte, ayetteki iman şartını ise şöyle dikkat çekmektedir. İyi işlerin sağlam bir temele davranmaları kaçınılmazdır. Bu temel Allah'a imandır. Bu temel olmadan bina yapmak mümkün değildir. Bu bağ olmadan parçaların bütünü oluşturmaları beklenemez. Yoksa bütün çabalar fırtınalı bir günde şiddetli rüzgarın önündeki kül gibi darmadağın olacaklardır. İnanç sistemi bütün bağların kendisine dayandığı temel eksendir.